Türkiye, Kazakistan'la işbirliğini havacılık sektörüne taşıyor. Türk Havacılık Uzay Sanayii TUSAŞ, Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk-Kazak Üniversitesi ile işbirliği anlaşmasına imza attı. Üniversiteler arasında tecrübe paylaşımı, ortak araştırma projeleri ve istihdam sağlama anlaşmanın hedefleri arasında.
Türkiye ve Kazakistan arasındaki dostluk işbirliklerine yansıyor. Tarihi TÜRKİSTAN şehrinde Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ'la Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk-Kazak Üniversitesi arasında işbirliği anlaşmasına imza atıldı. İşbirliği anlaşması Türk Dünyası Aksakallar Heyeti Başkanı ve AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'ın katılımıyla yapıldı.
Esasında Türk Devletleri Teşkilatı olarak ana hedeflerimizden birisi de eğitim alanında yüksek öğretim başta olmak üzere işbirliklerini daha da geliştirmek. Tam donanımlı gençlerin yetişmesi bakımından böyle bir imkanı sağladığı için TUSAŞ şirketimizin genel müdürüne teşekkür ediyoruz.
Anlaşma kapsamında üniversite ile TUSAŞ arasında eğitim, öğretim ve araştırmaya ilişkin işbirliğini geliştirme, belirlenen konularda ortak araştırma ve geliştirme projeleri başlatılacak.
Bu anlaşma Ahmet Yesevi Üniversitesi'ndeki mühendis öğrencilerine biz yaz stajı imkanı sağlayacağız. Yani pratiği yaz stajı oluyor. Aynı şekilde biz buralara öğrenci gönderebiliyoruz. Dediğim gibi yalnız Kazakistan değil, Ukrayna'da bunu yapıyoruz, diğer ülkeler yapıyoruz, Amerika'da yapıyoruz.
Anlaşmayla ortak konferans, seminer, sempozyum, çalıştay, panel gibi bilimsel aktiviteler organize edilecek. Aynı zamanda savunma alanında da nitelikli personel yetiştirilmesi hedefleniyor.